Çünkü ellili yıllarda. Aslında ellili yıllarda Türkiye'de üç tane büyük inşa, inşaat faaliyeti var. Bunun bir arabeskle bir bağlantısı olacak. Ee, bu üç inşaat faaliyetinden bir tanesi Anıtkabir. Diğeri e, benim mezun olduğum okulun binası ki tarihi yarımadanın en büyük binasıdır. Edebiyat Fakültesi ve Unkapanı İ M Ç Çarşısı'nın inşaatı faaliyetleri. Bu aslında bize ellili yıllarla ilgili şöyle bir fikir veriyor. ellili yıllar yeni bir İstanbul'a yeni bir imari faaliyetin, bir Murat'ın sıklıkla bahsettiği ve çok önemli olduğunu da düşündüğüm benim de o ekonomik refahlamanın ve biraz da bugünkü inşaat faaliyetlerine benzer bir yeniden İstanbul'u yaratma çabasının bir tezahürü aslında. Unkapanı Çarşısı da aslında Osmanlı'dan kalan Bakiye'nin hala ikamet ettiği, konak değil ama cumbalı eski ahşap evlerinin yer aldığı bir bölge. E, ve biliyorsunuz hepiniz işte Mahmut Paşa'ya falan da çok yakın. Esnaf e, örgütlenmelerine çok yakın. E, elli dört yılında e, kumaş e, dükkanları sahipleri Sultanhamam'daki yerlerinden çok rahatsızlar ve o dönem ellili yılların ekonomisinde kumaş İstanbul için çok önemli bir ekonomik faaliyet ve kendilerine yeni bir yer talep ediyorlar ve bir kooperatif kuruyorlar. Bu kooperatifle de İstanbul'un o dönemki valiliği, belediyesi bir araya geliyorlar ve Unkapanı'ndaki bugün İ M Ç Çarşısı'nın bulunduğu bölgeyi bir kumaşçılar çarşısı yapma fikri hasıl oluyor. Ama ellili yıllar biraz önce başında bahsettiğim gibi ekonomik olarak çok bunlar e, ülkenin İkinci Dünya Savaşı'nın o krizlerinden çıkmış ülkenin ekonomik olarak takatini çok yoran inşaatlar olduğu için Anıtkabir tamamlanabiliyor. Edebiyat Fakültesi inşaatı tamamlanıyor ki o da on senede. Ama elli dört yılında başlanan bu inşaat faaliyetleri tam on yedi sene sürüyor. bin dokuz yüz altmış sekizde açılabiliyor Manifaturacılar Çarşısı. Ve çok enteresan, benim konuşmamın başındaki altını çizdiğim tesadüfi bir örgütlenme, tesadüfi bir mekansal dönüşüm. Maalesef belki de şanslıyız bu konuda, maalesef de demek değil ama Türkiye'de birçok şeyde olduğu gibi burada da bir tesadüfi bir hasbelkader el yordamıyla dönüşme söz konusu. Ee, elli dört yılı ile bin dokuz yüz altmış sekiz yılında İstanbul'daki kumaş tüccarları ölüyorlar. Yani yaşları geçiyor ve bunu devrettikleri bir e, kültürel aktarım oluşmuyor. Çünkü farklı iş kolları gelişiyor. Bunda da en önemli sebep bin dokuz yüz altmış yılında yirmi yedi Mayıs darbesi sonrası kurulan Devlet Planlama Teşkilatı ve ülkenin iktisadi kalkınma şiarıyla ağır sanayi hamlesi, bir türlü başlamayan, bir türlü tamamlanamayan ağır sanayi hamlesine başlaması. Ee, ekonomik bütün alışkanlıklar, üretimler, birçok şey değişiyor bu süreçte. Ve altmış sekiz yılına gelindiğinde elli dört yılındaki kumaş esnafı kadar yoğun kumaş esnafı kalmıyor. Ve İ M Ç bloklarında çok sayıda boş dükkan ortaya çıkıyor. İşte bu dönemde Murat'ın konuşmasında bahsettiği kırk beşlik, çok fazla kırk beşlik üretilen bir ülkede çok sayıda plak e, üreticisi ve dağıtımcısı var. Ve bu e, plakçılar belki de uyanıklık yapıyorlar, bilmiyoruz. E, ama e, Sirkeci'de onların da yoğun olduğu bölgeden Unkapanı'na taşınıyorlar. Ve aslında bu tesadüfi, belki de tesadüfi demek de yanlış, bu ekonomik gerekçelerle ortaya çıkan bu mekansal örgütlenme Türkiye'nin e, gündelik hayatına, müzik hayatına e, muazzam bir etki yaratıyor. Yani bin dokuz yüz altmış sekizden bence iki binlere başına kadar e, Unkapanı kendi kültünü yaratmış e, belki de sayılı mekandan biridir. Bunun e, hani bunu niye, neye göre söylüyorum? Ben seksen beş doğumluyum. O yüzden e, masadakiler gibi seksenler çocuğu değil de doksanlar çocuğuyum. Çok yaşamadım Unkapanı'nı ki İstanbul'a yerleşmem de çok geçtir. Ama benim sinemadan, edebiyattan gördüğüm bir Unkapanı kültüdür. Ve bunu en iyi anlatan filmlerden biri de e, hepimizin izlemişsinizdir mutlaka Muhsin Bey filmidir. Yani e, seksenlerle birlikte Taşra'dan e, kopup gelen birçok e, toprak sahibini plakçı yapan bir mekana dönüşüyor ki bunu Fuat Güner bana söylemişti. E, artık hani e, adam tarlasını satıyor, plakçı olmaya geliyor. Bakın şarkıcı değil. Sadece şarkıcılık cazip değil. Orada plakçı olmak da bir kar getiren bir döngü var. Çünkü çok fazla kırk beşlik plak basılıyor ve e, çok fazla sayıda basılıyor. E, satılıyor. Satılmasa da bugüne kadar gelmiş. Murat'ın mesela muazzam bir plak arşivi vardır. Ben bazen karşılaşıyoruz, sohbet ediyoruz. Bana gösterdiği plaklar, bu da mı basılmış diyorsunuz. <laughs> Yani hatta geçenlerde birlikteydik Maltepe Üniversitesi'nde. E, belediye meclis konuşması basılmış. Yani long play şeklinde basılmış. Takın dinleyin bir saat yani belediye meclisine. Ve enteresan bir şey, plak basma şeyi var ve bugüne kadar geliyor. İyi ki de basmışlar diyoruz bugün. E, bu e, o altmış sekiz ile e, doksanların sonu arasındaki Unkapanı İ M Ç bambaşka bir atmosfer. Plakçısı için, şarkıcısı için. Arabesk konusuna gelince, arabesk içinde aslında bir dergah gibi. <laughs> Ben öyle görüyorum. Yani oraya gelip e, arabesk üretimine içine dahil olan, meşhur olan, para kazanan, e, amiyane tabirle tırnak içinde yırtan birçok insana da ev sahipliği yapmış ki e, biraz önce Turgay'ın e, dikkat çektiği ve iyi ki de yaptığı Özcan Deniz Mahsun Kırmızıgül ikilisinin de e, ortaya çıkmasında artık hatta son demidir. Unkapanı'nın son demidir o ikisi ki bunu da film yaptılar daha sonra. E, o filmde ayrı bir tartışma konusudur. E, Bu çerçeveden baktığımız zaman e, Unkapanı e, bambaşka bir atmosfer yaratıyor. Plak üretimi var. Aslında bir fabrika. Fabrikadan plak üretiliyor ama aslında Unkapanı'nda üretiliyormuş gibi. Çünkü plakçı orada ve orada dükkanların arkasında stüdyo var. Yani hala bir iki tane kalmış, e, arkasında stüdyo var. Orada üretiyor ve e, bir şekilde piyasaya sürüyor. E, bu yetmiş dokuzdur herhalde ilk kaset. Murat daha iyi bilir. Kaset formatına geçişle beraber patlıyor. Çünkü orada e, kaydediyor, kasete basıyor ve o kasetin dağıtımına olanak sağlıyor. E, bir yandan da bir dağıtım merkezi. Taşra'ya bütün kasetlerin gittiği, yani İbrahim Tatlıses beş milyon rakamına çıkıyorsa Unkapanı'ndaki dağıtım mekanizmasının doğru işlemesi sayesinde. Yani o kaset oradan Türkiye'nin her yerine dağılıyor. E, Unkapanı'nda farklı iş kolları da var. Mesela köftecilik. Yani çay ocağı ki oraların çay ocaklarını alma ayrı bir vaka konusu. Bir yandan da hamallık ki Mahmut Paşa'daki hamallık geleneği Osmanlı'dan bakiyedir. E, Mam, e, Unkapanı daha Türkiye'ye özgü bir hamallık geleneği yaratıyor. Çünkü siz Mahmut Paşa'ya hamal olarak sonradan girmeniz çok zordur. Hava parası ödemeniz gerekir vesaire. Ki giremezsiniz de. Ama Unkapanı'na Doğu Anadolu'dan ve Güneydoğu Anadolu'dan kopup gelip e, orada bir hamallık tutturabiliyorsunuz. Ya da bir tezgah tutturabiliyorsunuz ki hala Unkapanı pilavcısı vardır, tavsiye edilir. Yerinde duruyor. <laughs> Biraz işleri büyüttü ama da. Yani e, ama doksanlı yıllarda e, burada en önemli şey aslında C D formatı. Yani biz plağı çok yoğun yaşadık. Kaseti çok yoğun yaşadık ki beş milyon rakamlarına, yani benim bildiğim kadarıyla milyon satan plak var mı? Var ama çok fazla değil ama kaset çok milyon sattı. Yani Sibel Can'ından tutun işte Mahsun'una kadar kaseti milyona ulaşan çok isim var. E, kaset de çok yoğun yaşandı ama C D çok hızlı geçildi. O dijital devrim, o internet devrimi her şeyi etkilediği gibi mekanı da etkiledi ve çünkü dijital müzik diye bir şey çıktı. Yani bu M P üç denilen şeyi biz çok çabuk geçtik. Yani ko-, e, disk, disk denilen, yani belki C D daha uzun sürseydi bu sefer kasetin yerini C D alsaydı Unkapanı o canlılığını koruyabilirdi. Ama dijital müzikle beraber, kaset üretiminin hemen durmasıyla beraber ki depodaki kasetlerin neredeyse birkaç günde gözden <laughs> düşmesiyle beraber yeni bir müzik dünyası ortaya çıktı. Bu müzik dünyası da müziğin dağıtımını değiştirdi. Ve biz internet hızlı, devrimini de çok hızlı, e, yaşadık. Mesela iki bin üç yılında Türkiye'ye, e, bugün hepimizin yaygın olarak kullandığı internet hizmeti dağıtılmaya başlandı. Ve bununla beraber, e, torrent sitesi diye bilinen müzik indirme siteleri hızlıca yayıldı. Ve bu bir anda alım gücünü, ki alım gücünün en, e, yani en iyi tırnak içinde müşterisi, müzik müşterisi gençler olduğunu düşünürsek bir anda yerle bir oldu.
Ve bu internet sadece İstanbul merkezli yayılmadı. Aynı zamanda taşraya da çıktı. Bu nedenle e, Unkapanı'nda dükkanlarda bir bir kapandı. Bugün gittiğiniz zaman çok boş dükkan görürsünüz. E, hatta yolunuz düşerse gidin. E, bir de ilginç tarafıdır. Yani bugün bir arabesk ve müzik endüstrisiyle simgeleşmiş bir mekandır ama altmış sekiz yılında inşaatı bitmesine rağmen Cumhuriyet'in modernist e, düşünce yapısını orada hissedersiniz. E, Eren Eyüboğlu mesela, Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun eşi, yanlış söylemiyorsam, e, Eren Eyüboğlu'nun mozaik çalışmaları vardır ki Türkiye'nin önemli mozaik sanatçılarından biridir. Yani o mekanı tasarlarken hala o altmışlı yılların o kültürel atmosferi içinde hala tasarımsal bir mekan yaratma e, düşüncesinin hakim olduğunu görüyoruz. Ama bir yandan da Unkapanı İ M Ç Çarşısı'nın oluşması e, birçok insanı da bugün kentsel dönüşüm gibi yerinden etmiştir. Bundan da bahsetmem gerekir. Oradaki birçok e, yapı istimlak edilmiştir. Hatta inşaatın uzun sürmesinin nedenlerinden bir tanesi de istimlak sürelerinin uzaması ve masraflarının artmasıdır. Yani e, çok fazla sayıda istimlak var orada. E, internette kısa bir araştırma yaparsanız Unkapanı Çarşısı'nın kurulmadan önceki Unkapanı semtinin fotoğraflarını bulursunuz. Yani e, o işte at arabalarını görebilirsiniz. O ellili yılların İstanbul'u için hiç şaşırtıcı olmayan bir şey. E, hani hatta sucuların orada zey- Zeyrek'le işte sucu e, İstanbul'daki az çok bilirler seksenlerde doksanlarda olanlar, su satan, at arabasıyla su satan insanların orası çok uğrak bir yeridir. Ee, İstanbul tarihi açısından ve mimari ve beşeri e, tarihi açısından Türkiye'nin çok önemlidir Unkapanı Köprüsü ve dolayısıyla da seksenlere damgasını vuran, yetmişlere damgasını vuran bir müzik e, türü içinde çok önemli bir mekandır. Çünkü Türkiye'deki müzik piyasasının, burada çokça dile getirildiği gibi, ve müzik endüstrisinin lokomotifi uzunca bir süre arabesk olmuştur. Yani ben e, arabesk seven biri değilim, onu söyleyeyim. Master tezimde arabesk çalıştım ama arabesk seven biri değilim. Yani böyle dinlediğimde beni çok etkileyen bir müzik değildi. Onun içinde doğmadım, büyümedim. Ailemde dinleyen de yoktu. Ee, yani vardı da hani onunla çok uzaktaydık. Ee, ama e, benim çok saygı duyduğum, toplumsal bir meselesi, meselenin içinden ortaya çıktığını düşündüğüm bir müzik. Bu nedenle de bir ilişki kurdum ve bu ilişki kurduğumda da gözlemli, dışarıdan gözlemleme şansım olduğunu düşünürüm hep. Yani dinleyen biri olsaydım belki farklı yaklaşırdım. Arabesk sevdiğim bir müzik, benim dinlediğim müziğe niye böyle davranıyorlar demek yerine dışarıdan ya bu, bu tarz bir müzik var, bunu dinleyen bunca insan var, neden bu şekilde yaklaşılıyor gibi bir soruyla hareket etmek. Biraz dışarıdan baktığımda da e, benim için aslında çok e, iyi oldu. E, ama işte bu lokomotif doksanlarda başka bir şeye evrildi. Yani özel radyo ve televizyonların çıkması bunda çok önemli bir şey. E, bir de bahsedilmedi pek ama e, Metin Solmaz'ın yanılmıyorsam kitabında bahseder. E, Türkiye'de e, Müzik stüdyolarındaki o Özal sonrası o ithalat yasağının kalkmasıyla beraber teknolojik değişim çok önemlidir. E, müzik stüdyolarında teknik imkanlar artmıştır. Müziğin üretim süreci kısalmıştır ve e, kalite artmıştır. Ve bunun bir sonraki aşaması da iki binli yıllarda ev stüdyolarıdır. Yani ev stüdyosunda kendi müziğini yapan icracıları görürüz ki e, bunun en önemlilerinden biri de arabeskle de çok anılan Hayko Cepkin'dir. Hayko Cepkin bir ev stüdyosu müzisyenidir aslında. Kendi müziğini kendisi evde yapmaktadır ve hem e, kültürel olarak hem yaş olarak da arabeskle çok ilişki kurduğu için bu müziğine doğrudan yansımıştır. Burada iki noktaya değinmek istiyorum. Birincisi, yine buradaki konuşmalarda geçtiği için gönül rahatlığıyla söyleyeceğim. Nilüfer Göle'nin özellikle, daha doğrusu Nilüfer Göle'nin Melez Desenler kitabıyla birlikte ortaya çıkan ve çok da tartışılmadan direkt kabul edildiğini düşündüğüm bir konu var. Bu farklılıkların, arabesk özelinde de söyleyebiliriz bunu ama birçok şeyde görebiliriz. Yani modernliğin karşıtlığı noktasında ele, özellikle Kemalist düşüncenin, Kemalist elitizmin modernliğin karşıtlığı noktasında kurduğu bütün argümanların işte İslam'ın modernleşmesiyle beraber ortadan kalktığını ve yumuşadığını bugün söylüyoruz. Ee, daha doğrusu bu kabul ediliyor. Bunun, bu kapıyı açan Nilüfer Göle oldu ve bu kapıdan giren de çok kişi oldu. Ama ben öyle çok düşünmüyorum. Düşünmememin sebebi de Turgay'ın bir an, biraz önce bahsettiği e, önemli bir nokta var orada. E, Adorno ve Horkheimer'ın bize çok güzel bir armağanı var. Kültür endüstrisi. Bu kültür endüstrisi denen şey tam bir aslında modern modernizm ürünü. Ve bu modernizm ürünü varken modern e, yani modernleşmenin e, karşısındaki olan, yani karşıt gelenekçi olanın e, karşı argümanı sunulduğu için söylüyorum. Gelenekçi olanın yumuşayıp e, modernleşmesini aslında bir e, ben kültür endüstrisinin bir tırnak içinde ehlileştirdiğini düşünüyorum. Yani arabeskin özgünlüğünün kaybetmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu kültür endüstrisi ve bu kültür endüstrisinin içinde yer alan kültür dünyasının e, taşıyıcıları. Yani burada isim de verilebilir ama <laughs> vermeyeceğim. Çok tartışmalı çünkü spekülatif bir şey söylüyorum şu an. Ee, ve bu arabeski dönüştüren ve yumuşatan, aslında Mahsun Kırmızıgül'le Özcan Deniz'i de Nuri Bilge Ceylan olmaya iten, e, o endüstrinin e, çarkını döndüren e, kanallar, e, yapılar, kişiler e, ki ben belki burada çok tartışılacaktır ama ben bunun en önemli sebeplerinden bir tanesinde Murat iyi bilir, Sezen Aksu olduğunu düşünüyorum. <laughs> Sezen Aksu sevenler beni çok o yüzden şey yapmazlar. Ee, ve bu tarz hani bir yumuşama varsa bir modern, bu Bir gelenekçi bir şeyi ehlileştirme yumuşaması. E, ben onunla ilgili bir eleştiri yapıyorum. Diğer ikinci e, nokta ise Orhan Tekelioğlu'nun son günlerde okuduğum, e, daha doğrusu bu tezi yaparken araştırdığım bir kavramı var. Çok sevdim. E, çokça adı geçti. İsmail Y K'ya çok uyuyor. E, Orhan Tekelioğlu e, İsmail Y K için hipermelez diyor. Hakikaten adamda her şeyden var. Yani rock var, arabesk var, pop var, gurbetçi, İslamcı olabilir. Yani e, Facebook, feci Facebook kullanıyor. Muazzam bir adam. Ve aslında hipermelezlik kavramı çok oturuyor. Ve bu melezlik beni başka bir dünyaya sokuyor. Çok problemli. Ben hep şunu söylerim. Türkiye'de mizahçı ve müzisyen ve sosyolog olmak çok kolay. Çünkü inanılmaz malzeme var. Bu melezlik meselesi o kadar büyük bir mesele ki ve modernlik ve gelenekle o kadar tartışmaya açık bir konu ki Türkiye'nin yakın tarihi, uzak tarihi, kısa tarihi her şeyde bulabilirsiniz. Ben ilk filmim, demin özgeçmişimde de geçiyordu. İlk filmim Anadolu Rock üzerineydi. Murat'la tanışmamıza da vesile olan filmdir o. yirmi bir yaşındaydım. Çok vasat bir sosyoloji öğrencisiydim. Derslerine doğru düzgün gitmeyen, notları düşük olan. Öyle çok büyük bir entelektüel birikimim de yoktu zaten. Ee, sadece el yordamıyla on beş ayda tamamladığım bir filmdi. Filmi ben Anadolu Rock belgeseli çekeceğim diye gittiğimde Donizetti Paşa ile başlattım filmi. Yani Tanzimat sonrası Osmanlı'nın modernleşme çabalarını aslında Anadolu Rock'la doğrudan bağlantılı olduğunu gördüm. Anadolu Rock'ın bir adım sonrasında da arabeskin çıktığını varsayarsak arabeskin bile bu modernleşme çabalarına e, çok ortaya e, çok bağlantılı olduğunu gördüm ve melezliğin de aslında bu noktada başladığını ve bu melezlik konusunun coğrafi, e, antropolojik, tarihsel, sosyolojik bir sürü bağlantısı, çok interdisipliner bir konu. Sadece bugün postmodernizmle anılıyor ama postmodernizmle alın, anılamamasını, yani anılamayacak kadar şey, daha geniş bir kavram olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz bu melezliği arabeskin özünde de biliyoruz. Orhan Gencebay müziğinde de görebiliriz. Ee, Müslüm Gürses'in Murat Mungan'la yaptığı çalışmada da görebiliriz. Ve maalesef İsmail Y K'da da görüyoruz. Ve onun daha birçok türevlerinde görebiliyoruz. Yani o hipermelezlik üzerine, daha doğrusu melezlik kavramı üzerine modernleşmeyle, gelenekle daha çok konuşulması ve tartışılması gerektiğini düşünüyorum. Ee, son kez de notlarıma bakacağım bir şey var mı diye. Ee, bir de hani son olarak e, onunla bitireceğim. Fairuz Derin Bulut'un kuşağı birçok rock grubu var. Ee, biraz önce sohbeti geçti işte seksen dörtte onlardan ki daha sonra ama hani Türkiye'deki rock müziğin de arabeskle bağlantısı e, arabesk cover'dan daha öte bir şey olduğunu düşünüyorum ben. E, o konunun da eğililmesi gerektiğini düşünüyorum ve Fairuz Derin Bulut'un replikasın özellikle ve e, Daha birçok sayacağım grup var. Kendi şarkı, söz ve müziklerini balat şeklinde yazıp söyleyen grupların bile arabeskle bağlantısının konuşulması ve üstüne düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve Onur'la tanışmadık biz ama çok önemli bir hadise yapıyor aslında kendisi. Ben müzisyen değilim, Murat müzisyen değil, e, Turgay da muhtemelen müzisyen değil bilmiyorum ama biz müzisyenler yerine çok konuşuyoruz. E, yani müzisyenler konuşmadığı için. Nejat, Nejat Yavaşoğulları'nın çok güzel bir lafı vardır. Türkiye'de iyi gitaristler var ama entelektüel değil, iyi entelektüeller var ama gitarist değil. Böyle bir durum var. O yüzden Onur'un, e, Faiz Derin Bulut'un bir müzisyeni olarak, e, sadece müzisyen olarak bile katkısı e, çok önemsiyorum. O yüzden bu tür etkinlikler daha sonra da olduğunda müzisyenlerin de kat gelmesi ve onlarla beraber o konuşmamız çok önemli. Çünkü müzisyen şunu, ya biz Onur'u hiç düşünmedik diyebilir. Siz bugün, ben Taner Öngür'le çok sohbet ettim, Cahit Berkay'la. Moğollara gittim, ya siz bu türküyü aldınız böyle, ya biz hiç onu düşünmedik de diyebiliyor. <laughs> Ama bu hikayenin doğru olmasının açısından da önemli. Dinlediğiniz, sabrettiğiniz için teşekkür ederim.
Biz de Kaan Bey'e teşekkür ediyoruz. Şimdi sorulara geçeceğiz. Sorulara geçmeden önce müsaadenizle ben ilk sorumu yöneltmek istiyorum. Moderatör olmanın verdiği avantajla. Ee, arabeskin bitmesinden bahsettik. Birçok e, sunum yapan e, değerli araştırmacı öyle düşünüyor. Ee, burada önemli olan belki toplumsal zemine bakmak. Ee, toplumsal zeminde ne gibi değişimler var? Arabeski talep eden